Ne ettin? Niye satamadın bunları?
Beklediyoruz abi işte.
Ne istedin?
Bir kısır koyun verdik.
He.
2000 liraya.
He.
Bir 3 kuzulu var, ona 5000 dedik. Şu tek kuzulara da üçer dedik.
Senin mi bunlar, abin mi?
Benim.
Senin.
Benim.
E sen şimdi buradan kaç liralık mal sattın?
Bir kısır koyun verdik 2000 liraya. Gerisi kaldı işte.
2000 liraya bir kısır koyun sattın. Onun binini de Sari'ye verdin.
Ha, Allah kabul etsin. Bakalım hayırlısı. Ha, bu hafta olmazsa haftaya belki satarız.
Çebişler kimin?
Çebişler bizim.
Senin mi? Sen Güzel çebişler benim.
Güzel.
Hayırlısı bakalım ya.
Hayırlısı.
Olmazsa çebişleri kurbana besleriz.
Alan olsun.
Kurbana kaç kilo gelir onlar?
Kurbana tahminim 75-80'i düşürmez.
Canlı.
O zamana kadar.
Hani bunu alan adam kurbana alacak. Ama bunu adam 3 liraya aldığında Kurbana kaça satacak?
Evet.
Kendi kesmeyecek ya.
Bilmiyoruz yani işte.
Şimdi bir hesap et.
Durum ne göster ne der.
He, neye gülüyorsun? Neye güldün?
Arpa.
He?
Sonuçları bilmiyoruz.
Arpa 5 lira 6 lira diyorlar mesela. Bakalım.
Arpa lazım mı sana?
Yok şimdilik var.
He, o zaman tamam. Arpa lazımsa buluruz. Var bende arpa.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Eksik olman. Sağ olun.
Ben ne ettim balıkları?
Ya, Ya balıklar hiç bir
Balıklar bitti ya.
Hiç balık görmüyoruz.
Balık bitti ya. Yetişmiyor millete balık ya.
Nasıl balıkçı bu arkadaş? Bir getirirsin bir.
Ya Kadir Ağa sattı balıkları.
Şeylerden getirgen bir ya.
Al yanaklılardan ha.
Bilmiyorum, Kadir abiye verdin ya geçen ondan.
Somon somon.
Abo.
Somon.
Somonu.
Kocamanı dırlamış.
Somon yok.
Gördük böyle.
O somon o.
Somon mu?
Aha.
Ha işte.
O bana hediye ediyor. Murat abi.
Hediye mi
Ya sana bir denk gelmedi. Sana ben bir gün yedireceğim de balık buzdolabında var hazır.
Ha, yeriz Allah'ın. Murat abi.
Benim abi.
Kaç para bu koyunlar ha?
Üçünü mü alacaksın?
He.
Üçü 11.000 lirası. Biri üç kuzulu. Şuna çiçekle birer kuzulu. Bu kuzu erkek, ötene dişi.
Nereye gidiyoruz böyle ya?
Geç şuraya.
O kadar ya.
Hayır, bu üç kuzulu.
Yok öteki. Ha ortadaki.
Şu kuzular bunun. Şu koyunun. Bunun kuzunun biri öldü kuzular. Gene oldu. Şu kancık kuzu bunun. Bu erkek kuzu da bu şişen yani. Bu ikisi daha ilk kuzular. Ötede He?
Kuzu koyun kaç para?
5 lira.
Hepsini al abi sen ya.
He? Demişler satılık diye. Onları kurbana besleyin nasip olur.
Neye satılık değil dedin az önce satılık dedin.
Ay dursun, onların fazla bir değerini vermiyorum.
Tek kuzu koyunlar işte.
Onlar üçer verdiler.
Onlar üçü 4 olur mu?
He?
4 lira.
Hangi ne? Tek kuzuları olmaz abi.
Sen tanesine kaç tane kuzulu koyunun be?
Ya abi şu tek kuzulara üçer dedik.
Ha?
Üç kuzulu ya da beş dedik.
3 tane kuzusun var.
He, birinin üç tane kuzusu var, öbüründe birer kuzu.
5 lira mı deyin 3 tane kuzuluya?
Ona 5 lira dedik üç kuzuluya.
Hangi kuzuları bu? Kuzular hangisi? Şu üçü mü? Şu üçü mü?
Ha o biri de o arkada.
Bu. Bir de bu.
Ha.
Anası hangisi?
Şu. Şu.
Ha, 3 tane kuzusu var.
Ha 5000 lira dedik.
5000 lira deyin.
Bu tek kuzulara da üçer dedik. Bu da ekizli de bu kuzular arka telef oldu bunun kuzunun biri.
3 tane kuzuladı öyle mi?
Ha o üç kuzuladı. Geçen ikiydi.
Damızlık tam.
Damızlık yani ben işte salıp şey yapamıyoruz.
Damızlık, evet.
Burada yer şey sıkıntısı var. Ondan dolayı vereyim yani koyunla damızlığa birebir yani. Herhangi bir kusuru şeyi yok. Geçen hafta tek kuzuluları 3200'e verdim oldu. 3000'e verdim. 3250'ye.
Kaça vereceksin bana bunu?
Hangini?
Üçünü, o koyunu.
3 kuzuluyu mu?
He.
Sen alacaksın 4,5. 3 kuzulu.
Kadir ağa, gel ağam. Şu koyunla şu 3 kuzuyu alalım deyin.
Yani sabahtan beri 5'ten aşağı inmedim. Yani şeyse senin için 4,5. Bak şunu diyor.
Bu koyun 3 kuzulamış abi.
3 kuzu. Ha, şu 3 kuzu.
Ha.
Ha.
Üçü de kancık mı?
Hangi kuzuları?
4,5 dedi Kadir ağam.
Yaptı nerede bakacağız?
Resul'ün yanına koyacağız.
Resul yana kor mu? Resul bakar mı?
Tabi bakarına bir çit çevirmek değil mi tahtalı? Zaten kotramız var. Zaten kotramız var. Ne yiyecek bu arpa mı ezmesi?
Arpa ya.
Ya ben buna arpa ezmesi veriyorum. Biraz da takviye pamuk küspesi karıştırıyorum, ıslatıyoruz pamuk küspesini.
O da var.
Karıştırıyoruz şeye. Öyle. Arpa ezmesinin içine.
Alalım mı şey bakar.
Bak şey mi?
Maksat.
Şimdi buna Doğu Firiz diyorlar bu cinse. Bu koyunun cinsine.
Sütü de var. Bir sıkıntısı yok değil mi?
Yok yok herhangi yemiyor.
Emiyor yani.
Bir de öbürkü tabii biraz küçük olunca öbürkünden ona süt biraz az düşüyor.
Süt vermeyeceğiz değil mi bunlara?
Ondan he?
Kendini kurtardı.
Kurtar kurtar yem şey yiyor kuzular. Yem yonca balyası veriyorsun. Yiyorlar.
Alalım Kadir'e.
Onu diyorsun yok ya.
Herhangi bir kusur şeyi yok yani koyundan.
Ben de güzel maşallah.
Alalım alalım. Hayırlı olsun.
Tut kaldırsana bir.
Kaldı gidiyor bak.
Bak şimdi yapısı ufak gibi de yani kuzular.
E sen hepsine ne diyorsun bunların? Aa!
Evet.
Sen bunların hepsine ne diyorsun? Hepsine geçisi oğlu hadi.
Ya ben bunlara 11 diyorum. Yani 4,5 olursa, he, üçer de olsa 10,5 eder.
Hepsi toplam dedik. Hepsine 10,5 deyin öyle mi?
He.
Sen davarıyla koyunuyla mı 10,5 deyin anlamadım ben.
Yok canım şurası.
Ha koyunlar sadece koyunlar.
Ha, ben bunlar 3 koyun 5 kuzu.
Anladım. Davarla ne deyin? Davarla hepsi deyin ben. Hepsi hepsi.
Davarlara üçer diyoruz. 19,5. Ya ona da bak. Yok şeye.
Bakabilir miyiz Kadir abi böyle bir yerde çevirip de?
Resul bakarsa olur.
Resul bakacak 3 ay. 3 ay sonra keseceğiz, yiyeceğiz, ne edeceğiz bilmeyin. Kurbanda satılır mı bu geçe?
Ya.
Satamaz mıyız bunu? Kurbanlığı.
Satılmam ya. Eğer böyle devam ederse piyasa bunlar yani kurbanda
Evet.
4-4,5'a zor alınır çemişler.
Evet.
Hı?
Yarın bir yere gitmiyoruz.
Kalsın mı? Bu çemiş kalıyormuş abi.
Tamam. Tamam.
Bu çebici abimin kalsın benimki dedi ya.
Kimin?
Satmayın sen. Satmayın.
Devamı var abi. İki tane de aldı.
Ha,
He.
Onu da yanlarına koyanlar var.
Neye getirdin? Gelsin gelsin diye mi getirdin pazara?
Yok.
Hava alsın diye mi? Dur.
Tadını alır onu ya.
<laughs> He?
Tadını alır.
Neye getirdin?
Öyle oldu ya. Öyle oldu.
Ne diyeyim şimdi ya?
Bunları la götüren diye. Dedik de bundan yanına.
Hep beraber.
Hangisi senin?
Şu.
Ha.
Gökçe.
Tamam oldu Ramazan abi, hallederiz de geldim sana uğraştım. Bak bir. Evet. Evet. Evet.
Bu da süt mü emiyor?
Ramazan abi.
Ya bu küçük daha bu 15 günlük falan bu kuzu.
Benim yanıma da çıkmana gerek yok. Şey var ya.
15 günlük mü?
He.
Market.
Gece oldu bu. Öbürkü de daha bir aylık falan şu öbür gancık kuzu da şu.
Oğlana da verebilirsin yani.
O da bir aylık. Kırmızı kurdeleli.
Gelir beraberiz.
Evet. Şunun o. Şu koyun.
Bakkaldan alırız. Tamam. Tamam.
Koyunların topuna ne deyin? Geçiler hadi kalsın. Geçileri zapt edemeyiz biz.
Tamam.
Tamam koyunları al abi sen.
Geçileri zapt edemem ben. Tüyer zıplar gider.
Geçiler durmaz onlar.
10,5 diyor.
Bir kuş bacağı kırın hadi bakalım burada. Biz de çekip gidelim.
Ben anlamam ki koyunun fiyatından.
Dediğin gibi geçilaya uyum sağlar ya sağlamaz.
Ya Kadir abi var orada baksana.
Ya bak ben geçen hafta yalan yok.
Yani
Ben şöyle tek kuzulu koyunları ya annenin kuzusu erkek o siyahlı şey.
Kaç erkek var bunların içinde? Bir tane var erkek. Gerisi kancık.
Ötenler gancık.
gerisi damızlık Kadir abi.
Adamı biz koyunculuk yapacak halimiz yok bizim ya.
Ha sen birine verirsin abi.
Ya şimdi şunlar var ya maşallah. Zaten şeye bire bir abi ben bak bak bak
Kadir abi bir de sen ver ya.
Anlamam ki.
maşallah bak.
Anlamam, inan ki bilmem piyasasını.
Bir anlayan adam var. Ben çoban arkadaşım.
Niyetinizden geçmiştir ya.
Hiç geçmedi. Hiç geçmedi. Sadece sordum bu kaç, bu kaç, bu kaç. Yapabilir miyim onun düşüncesindeyim. Bu öyle böyle bir yerde çocuk bakar mı bakar.
Ha besleyebilirim.
Ya koyuna da bir kusur şey yok.
Damızlık abi.
Ben hani burada sana
Bu koyun ne olur şimdi 2 ay sonra kesilir mi deyin kurbanda falan. Bu koyunlar.
Koyunlar mı?
He.
Koyunlar keser mi ya bu koyunlar?
Koyunlar kesin.
Ne yapacaksın? Damızlık mı kullanacaksın onu?
Tabii canım.
Şimdi bu koyun seninkiler bir tanesi 3 kuzuladı, gerisi birer kuzuladı değil mi?
evet öbürkü de ekizli de kuzular onun kuzusu telefon biri. Şunun
Ne bu koyunun ırkı?
kuzusu bunlar.
Pırık pırık dur bak.
He.
Fırık.
O yoncanın balyası kaç oldu? Yonca versin deyin. Saman versek olmay mı?
Ya olur, ben saman da veriyorum mesela, sabah akşam yem saman veriyorum. Öğlen de yonca balya satıyorum ben bunları.
Bunun başına bir de adam lazım. Doğru mu? Bu işi yapacak adam lazım. Şimdi aldık hadi.
Abi evde tam ahlı insanın yoksa koyunculuk yapılmaz. Koyun kuzu emek ister.
Abi adam bakacaksın ya.
Ha.
Bir tane adam bakacak.
Yani evdeki insanlar bu koyunu benimseyip de bakmayacaksa olmaz yani.
Yani.
Bir adam görevli olacak abi.
Sen benim buradasın, yarın ötesin.
Ha, aynen. Aynen.
Buna devamlı bakacaksın abi. Aldım.
Köyde yaşayan adam işi abi, benim işim değil. Ha, tamam, Resul'a bak desek bugün bakar yarın.
Dayı erkek olur bunlar.
İşte bunu abimin bu
Ya arkadaş alıcıyız biz, sorucu değiliz yani.
o ikisi 6 dedik onlara.
Olur ne olur mu?
İkisine. He?
Lira, 3'er lira hiç satamayız ki.
Olur ne olur. Alıp satacağız biz.
Hiç satamayız 3'er lira.
Alıp satacağız. Olur ne olur.
Olur 5-800 olur, aşağı olmaz.
Yemez abi.
Sağ ol.
Nereye gittin Kadir abi ya?
Sağ ol.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ben de yapacak adam yok.
Tamam, tamam.
Anladın mı? Elimiz ayağımıza dolanır bu.
Tamam.
Ekip işi bu.
Tamam abi.
Kendinden bir adam olacak. Profesyonel olacak. O bizimki şimdi koyacağız, geçeceğiz. He.
50 bir adam lazım.
Aynen. Abi görüşürüz. Hadi Allah kabul etsin. Sağ ol. Siz de Allah'a emanet olun.